Arkadaşlar pardon, 3. partisini dondurdum demiştim ama yapamadım. 3. partisine bir gün şimdi devam edelim. Dondurduğum videoyu tamam. TikTok kontumu göstereyim. Şunu bakalım. Oğlum yine dondurdum. Yorumlara yazmayın benim kontuma abone olsana falan diye. Şimdi geri geçelim. Ha, geldi geldi. YouTube'dan geldi.
Merhaba arkadaşlar. Onun üçüncü partisine merhaba arkadaşlar.
Oo, Yok hakikaten.
Bu kont dediğim ikinci partisi. İkinci partisi bir de birinci partisi bu
Yayınladığım videoya bakıyorum.
Bu kontta. Bu kont. Bu kontta ikinci partisi.
Kesiliyor ya. Görünmez ki adam.
İkinci bir de birinci partisi.
O zaman hadi
Üçüncü kontu da bu.
Ama şarjım
O zaman hadi gelin videoya geçelim. Ne yapıyorsun? Şimdi başlıyoruz.
Şimdi bay bay arkadaşlar, şarjım bitti. Şimdi dördüncü partisi geldi.